Koca bir damla gözyaşıyım ben. Düşsem kimin gözünden attın kendin derler. Kocaman bir gözyaşı var içimde. Baksalar dünya tersine dönmüş derler. O bir damla da kendilerini görmek istemedikleri içindir belki de. Ben renksizim, yorgunum, beceriksizim. Yendiler beni. Ama kim, ama neden? Şimdi kalbinin attığını sanan koca bir hasretim. Adına yaşamak dedikleri meczup bir garabetim belki de. Bir salı pazarında toplanmaya bekleyen çürümüş bir melodiyim. Oysa ki adına sevgi dedikleri Tanrı'nın en güzel cezasının temsilcileriydik biz. Sen vardın, ben vardım. Onurcan vardı. Koca bir şişenin dibiyim şimdi. Uçurumun kenarında bize hasret.